Merhaba arkadaşlar. Zeloşun el işlerine hoş geldiniz. Ben size 5 milden işlenen çorabın işlenişini göstereceğim. 2 şişlen 6 bir tarafa 6 bir tarafa imlek başladım. İkişer, altışar altışar. Ondan sonra bunu bir sıra böyle düz işledim. Ondan sonra tekrar kenarlarından böyle artırdım. Artırıyorum devamlı kenarlarından. Da onar imlek, şiş başı onar imlek olana kadar. Ondan sonra bunu 13 santim artırdıktan sonra 13 santim işledim. Ondan sonra tabii ki bu çocuk çorabı olacak. Küçük 1 yaşına kadar olan çocuklar giyebilir. Topuğuna geldikten sonra tek tarafına 7 sıra işledim. 7 sıra işledikten sonra bunları ayırdım. 6 bir tarafa, 6 bir tarafa, 8 ortaya. Sonra bunu 8 imlek kalana kadar kestim. Kestikten sonra bu işledim, 7 sıra işledim. Kenarlarından imlekleri tamamladım yani. Onlar bir tarafa yaptım şişin, 10 bir tarafa, komple toplam 40 imlek oldu. Sonra devam işledim. İki parmak düz. İki parmak düz işledim. Şurada gördüğünüz gibi. Sonra lastiğini yaptım. Lastiğini de ayak kısmı, taban kısmının şeyine göre ölçtüm. Ona göre şey yaptım, lastiğini uzun işledim. Bunu model olarak ilk patiğini yaptım. Bunu da size göstermek için yaptım. Bunları şeye göre, ayağın büyüklüğüne göre ayarlayabiliyorsun. Büyüklerinkine uçlarını 8'den başlıyorum ya da ayağın şeyine göre 9, uçlar 9 oluyor. Topuklarını 10 yapıyorum. Şiş başı 14 ya da 16 şeyine göre, ipine göre değişiyor tabii ki bunlar. Ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim.
Yalnız çok zevkli oluyor bunun yapması. Bir yaptıkça bir daha yapmak istiyorsun. Hem ellerimizin şeyine uyuşmasın diye böyle terapi oluyor. Eller için hareket oluyor. Hem de güzel bir şey meydana çıkıyor yani ayaklarımız üşümüyor, sıcacık giyiyoruz sonra da. Bu arada sağlığınıza dikkat edin. Dışarılara çıktığınız zaman da maskelerinizi takın mutlaka. Kendinizi korumak istiyorsanız çok önemli. Ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda buluşmak üzere. İyi akşamlar.